Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün FIFA Mobile'da snipe taktiği yapacağız. Arkadaşlar yeni bir snipe taktiği bulduğumda ilk sizlerle paylaşıyorum. Hemen video çekiyorum. O yüzden lütfen like atıp abone olun. Sizin tek yapmanız gereken şey like atıp abone olmak. Snipe taktiği buldukça sizlerle paylaşıyorum. Hemen snipe taktiklerimize geçelim arkadaşlar. Yani taktiğimize. Çünkü bir tane taktik var. 82 yapıyoruz arkadaşlar burayı. Fiyatında 45.000 yapıyoruz. Çok basit arkadaşlar. 82 ve 45 böyle ararsanız bir sürü oyuncu çıkıyor. Görüyorsunuz Suarez 21.000'e falan kaçmış. Kayode var 43.000'e. Yeniliyoruz arkadaşlar. Yakalayabildiğiniz oyuncuları alın arkadaşlar. Benim burada aldıklarımı görüyorsunuz. Bunların hepsini 35 ile 40 bin arasında aldım arkadaşlar. Görüyorsunuz Hoffman 88 bine sattım. 70 bine iki tane Masopust diye bir oyuncu var. Onu sattım. Tornstra'ları sattım iki tane. 83'lük bir tane Julis diye adam var. Hatta Tornstra'dan 3 tane varmış arkadaşlar. Hepsini bunların 35-40 bin arasında bir fiyata aldım ve iki katı fiyatına sattım arkadaşlar. O yüzden bayağı iyi bir taktik olduğunu düşünüyorum yani. Hatta şuradan bir tane toplayıp bir tane snipe yakalamaya çalışacağım arkadaşlar. Yenilenme saatinde ben videoyu yeniden açacağım arkadaşlar. Şimdi kesiyorum videoyu. Evet arkadaşlar, pazar yenilendi. Görüyorsunuz Suarez kaçtı yine 21'e. En sona gidelim bakalım alabileceğiz mi? Toronstra'yı alamadık. Şöyle şike girdim. Bunu da alamadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu oyuncuları artık alamayız zaten, almışlardır. Bakalım 5 geçe gelmiş benimki. Bu arada pazar arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar varsa 5'te mesela yenilendi sizin pazarınız. Bir sonraki yenilenme süresi 5 dakika. Yani 5'te yenileniyorsa 0'da yenilenecek diğerinde. Yani 5 dakikada bir yenileniyor pazar. Büyük ihtimalle hepiniz biliyorsunuzdur ama bilmeyen arkadaşlar varsa. Yine Suarez geldi 21.000'e bu arada arkadaşlar. Alabilseydik çok büyük kar yapabilirdik. Ben hatta şunları toplayayım arkadaşlar. Ben bu taktiğe başlarken bile 220 bin falan vardı galiba. 200-220 bin falan. Birkaç oyuncudan ne kadar para kastığımızı görüyorsunuz arkadaşlar. 529 bin iki katına çıkarmışız sadece 8 oyuncudan. Bir tane oyuncum gitmedi. 8 oyuncudan sadece yok, 8 oyuncudan iki katını çıkardık arkadaşlar paranın. Yani bayağı etkili bir taktik. Bu neymiş? Lig daveti gelmiş. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Daha fazlası için abone olup lütfen like atmayı unutmayın. Dediğim gibi snipe taktiği bulduğumda ilk sizinle paylaşıyorum. O yüzden abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu taktiği yapmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü gösterdiğim gibi güzel paralar kasabilirsiniz. Neyse, hoşça kalın. Bay bay.